Şu an internette sadece bir tane fotoğraf paylaştıysan bu video tam senin için, buraya dikkat. Bu videoda size bir yöntem öğretmeyeceğim. Eğer az önce dediğim gibi bir fotoğrafın varsa şu an itibariyle risk altındasın. Senin fotoğrafını sanki sen paylaşmışsın gibi çıplak hale getirebiliyorlar ve yapay zeka vasıtasıyla kötü insanlar, kötü niyetlerde bu fotoğrafları kullanabiliyorlar.
Herhangi bir
Hemen bu videoyu sonuna kadar izle. Eski adıyla Twitter yani X platformunda şu ayarları mutlaka yap ve bu tehlikeden kurtul. Bu video özellikle sosyal medya kullanan herkes için, çocuklarınız ve aileniz, sevdikleriniz için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, anlatacağım ayarları yapmayı ve başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Çok zamanınızı almak istemiyorum. O nedenle hemen herkes Twitter yani X platformunu açsın ve benim göstereceğim şekilde tüm ayarları kendi tabi tercihlerinize bağlı olarak yapın.
ve benim göstereceğim
En azından bu riski biraz daha düşürmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Twitter X platformuna girdik. Şunu göstermek istiyorum öncelikle. Biliyorsunuz aslında bunların hepsinin sebebi Grok yani X'in yapay zekası. Burada istediğimiz platformda istediğimiz bir şekilde fotoğraflara promptlar yani yönergeler yazarak fotoğraf elde edebiliyoruz. Ancak son gelen güncelleme ile birlikte Grok maalesef müstehcen fotoğraflara da izin veriyor. İstediğiniz kişiyi çıplak hale getirebiliyorsunuz. Bikini giydirebiliyorsunuz. Şimdi bakın bir deneme amaçlı bir şey göstereceğim. Bana bir tane Avrupa, bir tane de Asyalı bir kadın çiz. Ben şimdi bu platformu kullanarak yapay zekadan yardım alarak bir talepte bulundum. Bakın bu tamamen yapay zeka. Gördüğünüz gibi gerçek insanlar gibi, yani biliyorsunuz yapay zeka artık çok ileri bir seviyeye gitmeye başladı. Şimdi işin en kötü tarafı. Hadi yapay zeka bunu yaptı. Bir yere kadar kabul ediyoruz. Ancak bundan sonraki çok tehlikeli. Şimdi bakınız. Yine bir prompt gireceğim. Bana çizdiğim bu kadınlara bikini giymiş halini çiz. İşte bakın tam olarak anlatmak istediğim bu. Çocuklarımızın, dostlarımızın, ailemizin tehlike altında olduğu nokta tam olarak burası. Ben yapay zekayı çizdirmiş olduğum kadınlara bu tarz bir içerik yaptım. Bir de sizin fotoğrafınızın olduğu, çocuklarımızın fotoğrafının olduğunu herhangi biri aynı bu komutları vererek Grok yapay zekasına fotoğraflarınızı bu hale getirebiliyor. İşte bu çok ama çok tehlikeli. Buraya dikkat. Şimdi ne yapacağız? Bunu engellemek adına, en azından bu riski birazcık da olsun düşürmek adına bu ayarları mutlaka yapmaya çalışalım. E, videoyu sevdiklerimizle paylaşalım. Şimdi arkadaşlar hepiniz X uygulamasına giriş yapın.
Ana menü üzerinde üç çizgiye basmanız gerekiyor. Bu sizde sağda veya solda olur veya profil resminizin üstüne bastığınızda görebilirsiniz. üç noktaya bastıktan sonra burada en alt kısımda ayarlar ve gizlilik, bunu bulun. Buradaki beşinci kısımda bulunan gizlilik ve güvenlik ayarlarına giriş yapıyoruz. Girdikten sonra sırasıyla benim yapacağım işlemleri yapın. Bu size tavsiyemdir. Yine kendi kararınızı kendiniz veriniz. Tercihlerinize göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikle hedef kitle ve etiketleme kısmında ben profilimin, hesabımın herkese açık olması taraftarı değilim. O nedenle gönderilerimi korumaya aldım. Buradaki butonu aktif hale getirerek. Ayrıca benim sohbetlerde veya Twitter X ortamında paylaştığım videolarda herkes tarafından indirilemesin. O yüzden bunu da aktif hale getiriyorum. Fotoğraf etiketleme kısmını da açık hale getirdim ve buradan yalnızca takip ettiğin kişiler seni etiketleyebilir ayarını seçiyorum ki beni herkes etiketleyemesin. Herkes beni etiketlerse fotoğraflarım ortalıkta daha rahat erişilebilir. Bu benim için güvenlik sorunudur. Ben geri geliyoruz birazcık. Gönderilerin kısmına giriş yaptığınızda buradaki hassas içerikler için ben aktif hale getirmiştim. Size de tavsiye ediyorum çocuklarımızın da güvenliği için. Şimdi burada üçüncü kısımda gördüğün içerik kısmı var. Burada sizin X'i kullanırken kendi göreceğiniz içeriklere karar verebiliyorsunuz. Nasıl? Konulara girelim mesela. İlgilendiğiniz konu başlıklarını takip edin buradan. Ona göre size içerik önerisi yapacak. İlgi alanlarından da aynı şekilde ve keşfetme ayarlarından da kendi ilgi alanlarınızı ve keşfetme ayarlarınızı yaparsınız. Biraz daha aşağı iniyoruz burada. Bakın burada buluna, bulunabilirlik ve kişiler kısmı var. Burası önemli. Başkalarının seni e-posta adresinden bulmalarına izin ver. Bu aktif olabilir. Yoksa insanlar bulamayabilir. Ya da hiç uğraşmayın. Direkt bunları kapatın. Sizi hiç kimse ne e-posta adresinizden ne de telefon numaranızdan bulmasın. Direkt kendi kullanıcı adınızla bulabilirler isterlerse veya siz verirseniz bulabilsinler. Bu da bence önemli. Bunu da pasif hale getirdik. Biraz daha aşağı indiğimizde konum bilgisi kısmı var. Konum bilgisi önemli arkadaşlar. Ben hiçbir uygulamaya tam konumu, yani benim cihazımın bulunduğu konumu vermek istemiyorum. Bu benim kendi güvenlik tercihim. Sizler de yapabilirsiniz. Ben o yüzden bunu devre dışı bıraktım. Bulunduğum yerlere göre kişiselleştir ayarı da bende aktif. Bulunduğum bölgedeki bazı bilgiler sürekli kullanılıyor. Tabii gittiğiniz bölgeye göre de Twitter'ın size önerdiği içerikler kişiselleşebilir.
Ve en önemli kısma geliyoruz. Yapay zekanın bizi risk altına almasını, çocuklarımızın ve ailemizin paylaştığı fotoğrafları böyle kötü amellerde, kötü niyetlilerde insanların eline geçmesini engelleme kısmına. Bunun için yapmanız gereken işlem basit. Hemen Grok ve üçüncü taraf işbirlikleri kısmına basıyorsunuz. Buradaki tüm butonlar sizde böyle aktiftir. Hepsini tek tek kapatabilirsiniz. Aynı zamanda daha önce Grok'la yapmış olduğunuz sohbetleri de buradaki sohbet geçmişini sil butonundan silebilirsiniz.
Yapay zeka durmayacak arkadaşlar ama biz bilinçli olabilirsek en azından bize verebileceği tehlikeyi aza indirebiliriz. Bu video bir uyarıydı. Paylaş ki başkaları da kendini koruyabilsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.